الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفر عنهم سيئاتهم ولنجزينهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ليس لك به علم وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. Sadakallahul azim.
Muhterem kardeşlerimiz, burada ilk ayet çok önemli. Ankebut suresi Elif Lam Mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, insanlar bizler iman ettik dedikten sonra kendilerinin bir imtihana Çekilmeden kendilerine bir fitne gelmeyeceğini mi zannettiler? Yani amenna billah demek, Allah'a inandık demenin bir karşılığı vardır diyor Cenab-ı Allah. Eğer amenna dediyseniz mutlaka bunun karşılığında sizlere imtihanlar gelecektir, zorluklar gelecektir. Sınanacaksınız, deneneceksiniz ve bu denenme karşılığında da bakın ondan sonra gelen ayette diyor ki وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Mutlaka sizden önceki gelen ümmetleri de, sizden öncekilerini de bizler imtihan ettik. Ve böylece içlerinde sadık olanlar, doğru olanlar, Allah için kalpleri doğru olanlarla kazip olanları, yalancıları diyor biz ortaya çıkardık. Yani sizler imtihana çekilmeden imanınızın doğruluğunu ya da eğriliğini anlayamazsınız. İmtihana çekileceksiniz ki imtihana çekildikten sonra kalbinizdeki o imanın derecesi ortaya çıkacak. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ اَنْ يَسْبِقُونَا. Kötülük edenler de bizi aşacaklarını, bizim onu görmeyeceklerimizi zannettiler diyor. Kötülük ediyoruz ya, karşılığında Allah'ın sizi hesaba çekmeyeceğini mi, onu görmeyeceğinizi zannediyorsunuz diyor. Sâ'e mâ yahkumûn. Bu ne kötü bir düşüncedir. Men kâne yercû liqâ'allâhi fe inne ecelallahi leât. Her kim ki Allah'la karşılaşacağını umuyorsa, her kim, her kim ki Allah'la karşılaşacağını ümit ediyor ve biliyorsa bilsin ki fe inne ecelallahi leât. Muhakkak ki muhakkak Allah'la karşılaşma gerçek olacaktır. Kesin olacaktır. Kesinlikle muhterem kardeşlerimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste buyuruyor ki insanları Cenab-ı Allah tek tek kabzasının içine, avucunun içine alıp da imtihana çekmeden kıyamet kopmayacak. Dolayısıyla hepimiz, her birimiz tek tek Allah'ın elinin içerisinde hesaba çekileceğiz. Karşısına duracağız. Rabbimiz bize soracak. Bize de cevap vereceğiz. İşte o anı, Allah'la karşılaşma anı, Allah'ın bizi tek tek hesaba çekeceği anını düşündüğümüz zaman işte o zaman mutlaka kalbimiz doğrulur. Amellerimiz, amellerimiz düzgünleşir. Bunu bilirsek Allah'ın izniyle bizim doğru olmamıza bu yeter. وَمَنْ جَاهَدَ فَاِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ. Kim ki doğruluk için uğraşırsa, kim ki cehd ederse, çalışırsa, gayret gösterirse ancak ve ancak kendi nefsi içindir. Allah için yapıyorsun ama kendi nefsin için güzelliği bulacaksın, iyiliği bulacaksın.
İnnallâhe leganiyyun anil âlemîn. Allahu Teala bütün alemlerden zengindir. Alemlere muhtaç değildir. Allahu Teala'nın bizlere ihtiyacı yok. Bizim Allah'a ihtiyacımız var. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Her kim ki iman edip de salih amel işleyenler var ya, onların kötü amellerini affederiz. Tövbe ettikleri karşısında onları bağışlarız ve لَنُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Onları ima-, e, yapmış oldukları ibadetler karşısında, iyi ameller karşısında onları yaptıkları iyiliklerinden dolayı daha iyisiyle onlara karşılığında kat be kat ecirleriyle karşılık veririz diyor Cenab-ı Allah. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. İnsanlara ana babasına iyi davranmalarını emrettik diyor Cenab-ı Allah. وَاِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. E, eğer onlar senin bilmediğin bir ilimle Allah'ı inkara kalkarlarsa, şirk koşarlarsa o seni ilgilendirmez diyor Cenab-ı Allah. Onlara bu konuda da itaat etmeyeceksin. Eğer onlar Allah'a isyan ediyorsalar bu konuda itaat etmeyeceksin. Ana babana iyi davranacaksın ama şirk konusunda onlara itaat yoktur. فَلَا تُطِعْهُمَا. Onlara itaat etme bu konuda. İleyye merci'ukum fe unebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sizler mutlaka bana döneceksiniz, döndürüleceksiniz ve yapmış olduğunuz her şeyde ben size bildireceğim diyor Cenab-ı Allah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. Salih amel işleyenleri diyor, salihlerle beraber eyleriz. Salihlerin arasında onları cennete katarız diyor Cenab-ı Allah. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ. İnsanlardan Allah'a iman ettik diyenler var. فَاِذَا اُودِيَ فِي اللّٰهِ. Allah için bir eza ve cefa geldiği zaman da ceale fitneten nâsi kâdâbillah. O insanların fitnesini Allah'tan gelen bir azap gibi gördü. وَلَاِنْ جَاءَ nas ve وَلَاِنْ جَاءَ نَصْرٌ مِنْ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ اِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ. Eğer Allah'tan onlara bir yardım gelirse diyecekler ki biz zaten sizinle beraberdik. اَوَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَعْلَمَ بِمَا ف۪ي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. Cenab-ı Allah bütün alemlerdeki, bütün yarattığı, bütün insanların kalplerindeki olanı bilen değil midir diyor Cenab-ı Allah. Allah-u Teala bizleri salih olanlardan eylesin. Salih amel işleyenlerden eylesin. İman ettikten de, iman ettik dedikten sonra da imanına yaraşır bir hayat yaşayabilmeyi hepimize, hepimize nasip eylesin. Allah-u Teala bizlere affeylesin.
Affettiği kullarının içine bizlerin zümresine dahil eylesin. Salih kullarla beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Havz-ı Kevser'in başında buluşmayı hepimize nasip eylesin.